Arkadaşlar hepinize selam. Bugün sizlerle yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlerle saklambaç simülatörü oynayacağız. Bu oyunu çoğunuz biliyordur. Biz bir nesne olup avcılardan saklanmaya çalışacağız. Videoya geçmeden önce bu tarz farklı simülatör oyunlar için like atmayı unutmayın. Hadi o zaman videomuza geçelim. Bu oyunda arkadaşlar nesne olmaya çalışıyorsun ve avcılar seni yakalamaya çalışıyor. Bak şöyle mesela sandalye olmuş arkadaşım biri. Böyle seni vuruyorlar. Biz de sırasıyla avcı olabiliyoruz. Böyle değişmeli bir oyun. Arkadaşlarınızla multiplayer oynayabilirsiniz. Aha aha gördü ananı satayım. Kaç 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 kaç. Aha geldiler, taradılar. Ana. Eşyalar kazandı. Sen açın kapıyı. Açın kapıyı. Bekleme odasındayız. PUBG'ye benzemez bu oyunlarda. O yüzden dikkatli olmalı. Mesela nesne değil bu. Nesne olduğunda can çıkıyor üzerinde. Can çizelgesi çıkıyor.
Bak sen paşama.
Bakayım buna aman. Hah. Aferin sana. Öndeyiz. Öndeyiz, öndeyiz. Aha. Bak. Bak. Aha domuz oldum. Beni domuz yaptı lan şeref. Bir bomba sallayayım buraya bakayım. Aha. Aha. Nokta atışı vurdum. Nokta atışı. Bir bomba attım hep hemen öldü. İyi, iyi. Al al al. Vay şerefsiz, nereye kaçtı? Nereye kaçtı lan bu? Allah Allah. Bu değil, gerçek adamdır. Bombamız da az kaldı ya. İdareli kullanmamız lazım. Bomba sallayayım şöyle. Olmadı bu sefer. Şunda bir bokluk var. Burada bir şey yapmış. Bura boş. Aha. Aha. Yakalayın. Gel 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 gel. Allah'ına sıçacağım ama. Evet aldık. Asist oldu biraz da. Ben almadım. Hadi arkadaşlar son 30 saniyemiz kaldı. Hadi. Yalnız oyun çok eğlenceli ve sarıyor arkadaşlar gerçekten. Allah Allah. Bu arada arkadaşlar bu oyunun devamı için güzel bir like butonlarına basalım. Basarsanız devam ederim. Evet. Abi kimse yok ya. Ya da biz bulamadık. Saklanıyorlar ama iyi saklanıyor. Avcılar kazandı. Yes, biz kazandık. Biz kazandık da sıkıntı yok. Oha! Lavabo olduk lan. Hiç kımıldama bak, bizi bulamazlar. Aha. Aha. Geldi geldi. Dön dön dönebilse geliyorlar. Bir dönemedim ya. Abi çaktırma. Çaktırma köfteyi. İnşallah bulamazlar. Ben kazanacağım dayı. Ben buradan çıkmayacağım.
1 million zillion jillion dillion cotillion times later.
Ah domuz al domuzsun piç. Vay domuz. Orospu çocuğu. Evet. Tuvalet. Burayı abi. Burada kalayım. Ya başka şey nesne olamıyoruz mu ya? Bu ne ya? Gözünü seveyim. Çaktırma abi. Şöyle kuzolet gibi olalım da. Lavabo olduğumuzu anlamasınlar. Aha kaç. Kaç kaç.
Zıpla zıpla. Hop. Aha vurdular. Yapacak bir şey yok. Artık vurmalar lazımdı. Başlayalım. Ah beklememiz lazım. Bir dakika bekle. Bir reklam izleyeyim. Devam edelim. Şimdi burada bir bomba sallasam mı? İki tane bombam var. Aha aha. Vur vur. Al. Ah vurduk, iyi asist yaptık ama olsun. Dayıcım nerede? Arkadaşlar bulduk. Ah. Bombamı yedin sen öyle. Yersin öyle bombamı. Şu. Bilgisayar mısın? Neyse. Burada bir şey yok. Arkadaşlar hadi ya. Ellerinizi çabuk tutun da şunları bir an önce bulalım.
Ulan sen de git ah!
Aha kaçtı kaçtı gördüm. Aha. Al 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 al. Vurun vurun vurun. Yakalayın şunu. Aha domuzu yakalayın ha. Domuzmuş bu seferim. Ay ebesini iyi sıçrıyor ha. Bu oyun prosu lan bu. Dur oğlum daha yeni başladık oyuna. Evet aldım. Ben de arkadaşlar rahat olun. Ben de. Aldım. Avcılar kazandı. Yine biz kazandık. Mükemmel ya. Başlar başlamaz mükemmel gidiyoruz arkadaşlar. Bu arada like'larınızı unutmayın. Aha. Şimdi eşya olduk. Telefon mu olduk? Abi bunu bizi bulamazlar. Ben burada kalayım bence. Oyuncak telefonmuşum, tamam mı? Şöyle bekleyelim arkadaşlar. Bu arada size videoyu beğenip abone olup bildirim çanını açın arkadaşlar. Bildirim çanını açarsanız gelecek videolardan haberdar olabilirsiniz. Onu söyleyeyim. Arkadaşlar kaçın kaçın kaçın. Aha aha aha. Kaç kaç kaç. Aha. Geliyorlar geliyorlar. Aha, aha beni buldular. Beni buldular. Beni bulamadı. Aha. Abi nasıl öldürdünüz beni? Haksızlık var burada ya. Of. Saklan abi saklan, devam. Bana bir süre verdiler. Bir dakika süre verdiler. Hadi. Bir dakika içinde beni vuramazlar. Hadi. İnşallah bu level bizde arkadaşlar. Son 40 saniyemiz. Son 40 saniyemiz var. Bu level bizde. Lütfen bizde olsun bu level ya. Evet kazandık. Yes. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Eğer bu videoyu sevdiyseniz like atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda, bir dahaki etkinliklerde görüşmek üzere. Bay bay. Bu arada şuradaki videoları da izleyebilirsiniz.